Telefonunuza gelen mesajlardan ve aramalardan sıkıldıysanız E-Devlet üzerinden bunu kapatabilirsiniz. E-Devlet üzerinden ticari elektronik ileti yönetim sistemine girip buradan telefonunuzu kaydettikten sonra örneğin bakın şu an bir kapatma işlemi gerçekleştireceğim. Onay verilmiş. Aramaya ve mesaj göndermeye hayır dedik. Kaydet diyorum. Şimdi üst tarafta telefon ve iletişim bilgileri olduğu için ekranı tam çekemiyorum. Kusura bakmayın. Bu şekilde gördüğünüz gibi iletişim tercihlerini düzenlemiş olduk. Şimdi tekrar açayım. Ekran açıldıktan sonra göstereceğim. Evet. Sesli aramaya onay verilen mesela şu an 7 tane firmam var. Red verilen 17 tane. Çünkü arada aranmasına izin verdiklerimiz de var. Bu şekilde onay verip red verebilirsiniz. Firmaların isimleri karşısında gördüğünüz gibi onay ve red vererek bahsettiğim kanaldan E-Devlet üzerinden girerek nereye giriyorduk? E-Devlet üzerinden arama çubuğuna bu şekilde yazıyoruz. Ara dedikten sonra bu geliyor arkadaşlar. Tıklıyoruz. Telefon numarası kaydettikten sonra burada onayları yönet. Onayları yönettikten sonra da bu şekilde bilgilendirme alanımız geliyor. Nereye yazıyoruz? Tekrar bilgi veriyorum. Ticari Elektronik İleti Yönetim Sistemi E-Devlet üzerinden.